Merhaba arkadaşlar, LGS2025 matematik soru çözümlerine devam ediyoruz. Şu an son sorudayız arkadaşlar. Her sayfayı bir videoda çözmeye çalıştık. Bu videoda da 16. sayfada yer alan 20. soruyu çözeceğiz ve bitireceğiz. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Bir veri analizi sorusu. Bir trende A, B, C ve D olmak üzere 4 vagon vardır. Bu tren birinci istasyondayken içerisinde bulunan kadın ve erkek yolcu sayılarının vagonlara göre dağılımı kareli zeminde verilen grafik 1'de. İkinci istasyondayken içerisinde bulunan toplam kadın yolcu sayısının vagonlara göre dağılımı ise grafik 2'de verilmiştir. Buna göre her iki istasyonda da tren içerisinde bulunan toplam kadın yolcu sayısı birbirine eşit olduğuna göre birinci istasyondayken tren içerisinde bulunan toplam erkek yolcu sayısı en az kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada birinci grafikte yolcu sayılarını gösteren kısma şöyle her bir bölüme x dersek A vagonunda bulunan kadın yolcu sayısını arkadaşlar 3x deriz. B vagonuna 4x, C vagonuna 6x, D vagonuna 2x deriz. Ve bunları toplarsak arkadaşlar 3x artı 4x artı 6x artı 2x eşittir 15x olur. Şimdi 15'in katı olan bir sayıda kadın bulunuyor. Ama kaç katı olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bu ikinci grafikte arkadaşlar birinci istasyonda belki de inen veya binen yolcular olmuştur ya da olmamıştır. Ama sonuçta birinci istasyonda toplam kadın yolcu sayısı ile ikinci istasyonda toplam kadın yolcu sayısı aynıysa o zaman vagonlardaki yolcu sayılarının toplamlarını bulup ona göre bir şeyler yapmamız lazım. Mesela burada önce açıları toplarsak 90 artı 70 artı 70 230 yapıyor arkadaşlar. Bir dairenin merkez açısı 360 derece tam açı olduğu için 360'tan da 230 dereceyi çıkarırsak 130 derece kalıyor. Yani şu açımız 130 derece. Şimdi biz bunları da sadeleştirirsek işte burası 9'un, burası 7'nin, D 7'nin, C'de 13'ün katı olacak ve bunları toplarsak 36'nın katı olan bir sayı olacak. Fakat 36'nın kaç katı olacağını bulmak için arkadaşlar şimdi toplam kadın yolcu sayısı bu vagonda 36'nın katı, diğerinde de 15'in katı. O zaman 36 ile 15'in en küçük ortak katını bulmamız lazım. 36 ile 15'in ekokunu hemen bulacak olursak arkadaşlar 2'ye bölersek 18, 15. 2'ye bölersek 9, 15. 3'e bölersek 3, 5. 3'e bölersek 1, 5. 5'e bölersek 1. Bunları da çarparsak 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. Bir de 5 var. 5 kere 4 20. Ya da şöyle yazalım. 4 çarpı 9 çarpı 5 180 yapıyor. Yani 180'de eşitlenebiliyor bunlar. O zaman ben bu 15'in katı olan sayıyı 180'e eşitlersem 180 eşittir. Ya da şöyle yapalım. 15x eşittir 180 dersem her iki tarafı 15'e bölerim. Buradan x arkadaşlar 12 çıkar. Yani başlangıçta 180 kadın varsa son durumda da 180 kadın olur. Mesela ben burada 180'i 36'ya bölersem arkadaşlar 5 olur. Yani bunların her birisini 5 ile çarpacağım. 5 çarpı 9 45 olur. Sonra 5 çarpı 7 35 olur. 5 çarpı 7 35 olur. 5 çarpı 13 de 65 olur. Bakın hepsi de tam olarak çıkıyor. Yani en az 180'e eşitleyebiliyorum. Ki bu durumda son durumda da 180 kadın yolcu oluyor. İlk durumda da 180 kadın yolcu oluyor. O zaman demek ki x yerine gelecek olan sayımız kaç olacakmış? Arkadaşlar az önce söylemiştik 12. Buna göre erkek yolcu sayısının en az kaç olacağını da artık bulabiliriz. Mesela burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 çarpı 12'den 60 tane erkek olur. 1, 2, 3, 3 çarpı 12'den 36 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 çarpı 12'den 72 olur. 1, 2, 3, 3 çarpı 12'den 36 olur. Şimdi bunları da toplarsak şöyle toplayalım. 36, 36, 60, 72, 12, 2 daha 14, elde var 1, 3, 6, 12, 19, 20. Yani 204 oluyor arkadaşlar. Erkek yolcu sayısı da en az. Şıklara baktığımızda A şıkkında 204 olduğunu görüyoruz. Demek ki doğru cevap A olacakmış. Evet, bu soru hem veri analizini hem de ekoku da ilgilendiren bir soru diyebiliriz arkadaşlar. Böyle genel olarak sorunun çözüm aşamalarında görebilirsiniz. Biraz daha küçülttüğüm zaman. Sorular genel olarak iyiydi arkadaşlar. Özellikle ilk 4 soru oldukça kolaydı. Sonraki sorular içerisinde kısmen zor olan, iyi düşünmeyi gerektiren sorular da vardı. Orta düzeyde olan sorular da vardı. İnşallah bütün öğrencilerimiz, sınava hazırlanan öğrencilerimiz beklediği şekilde yapabilmiştir diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.